Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber gene aynı oyun. Aradan bir saat gibi bir kısa süre geçti. Arkadaşlar bugün şu Mizuru denen o yere gideceğiz. Biraz önce kardeşime bakıyorum. Yan ders vardı arkadaşlar. Onu hallettim. Videoya girdim. Bu ne? Aa, yumurta. Aa, yumurta var, yumurta var, yumurta, yumurta. Yeni bir kişi aramıza katılacak. Annesini babasını öldürdüm. Bu yeni adamımız değil mi? Yok, eski. Artık arkadaşlar. Arkadaşlar geçen bölüm buraya girmiştik. Korkmaya devam ediyorum. Yine sabah. Evet beyler. Dur. Biz bunu devam ediyoruz. Arkadaşlar geçen bölüm burası neresi? Burayı tam keşfettik diyecekken burada bir şey yok. Aa, geç. Burada ne oluyor? Dur oyun sesini kısayım arkadaşlar. Arkadaşlar tek başıma da kalmak da istemiyorum. Şöyle. Burada ne oluyor ya? Ne oluyor? Burada ne oluyor ki biz burada ne yapacağız? Gelmemiştir. Kurulan sinyal. Yapılanmış ne? 31. Oo. Burada bir gizli bölme var mı? Arkasında, yanında. Şurada. Lan burada televizyon var. Biraz acıkmışız. Envanterimizde ne var? Bu var. Aç, aç ye. Bir tane var arkadaşlar. Çünkü yemeğimiz az. Yeni adaya gittik. Haritaya dönelim, okey. Ben şimdi kendi yerime gitmek istiyorum. Hızlandırarak gidelim ya. Evet beyler bayanlar. Bugün o büyük adaya gideceğiz. Buradaki bir işte hep oynamıyoruz ya. Bir şey olmaz, kalsın orada. Etrafta hiçbir şey yok.
Şöyle. Evet beyler, tuttum. Yakalayamadım. Hadi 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 hadi, yakaladım mı? Yakaladım. Şimdi seviye olmamızın son bir eşya kaldı. Arkadaşlar işte her eşya aldığımızda birisi yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük merdiven. Ha, ben küçük merdiven yapacağım. Bunu bu halde. Hayır açmak ki. Bir de şu varmış. Cephanelik. Cephanelik. Tamam beyler, yaparız ama şimdi, bugün, şu an. Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Kullanacağım. Şöyle kenardan yaparsam bizi o kapat. Şimdi arkadaşlar devam edeceğiz. İnşallah alıyordur, alıyor. Ahşap temel, ahşap temel. Sal bölümü. Yapacağız. İnşallah bu buraya gider. Evet. Ha, temelini. He, şimdi çaktım. Temelini bununla yapıyormuşuz. Gerisini ise sal bölümünden. Yani nasıl yani inşallah ama? Oldu. Buradan daha iyi oldu ya. Odun lazım bana. Tamam. Bakalım. Temelini.
Ne yapacağım ben şimdi? Hiçbir şey anlamadım ben bu işte. Bir tane yeter. Arkadaşlar, çok fazla anlamış değilim ama inşallah olur diyeceğim. Kapı. Günüm bitti. Uçalım. Ama süper uçuluyor. Ana ya, çok yanlış yere bir şeyler yaptım. Çok yanlış yere bir şeyler yaptım. Hayır ya, çok yanlış bir şey yaptım. Beyler, anlayanlar anladı. Çok sessiz kalıyorum çünkü kardeşim içeride. Hadi hadi bekle. Küçük köpek. Neyse, devam ki. Evet. Tamam, gördük. Kapıyı da oradan alırsam. İçe doğru yapayım arkadaşlar. Artık köpek balığı git. Birazcık birazcık beklemek istiyorum. Gel lan. Hadi devam. Devam ki. Devam ki, tuttum mu? Evet, tuttum. Al durduğum gibi.
Şuradan direkt yapalım. Almak değil. Envanter nasıl? Şuraya bir de fidan ekecektim. Küçük ağaç. Al şunu. Ha, altını tutturtmak için. Odunum çok az arkadaşlar. Nasıl envanterim dolu? Ay. Durun ya. Ben kaç seviye oldum? 7 değil mi? Ben haritaya gitmeyeceğim demedim mi? Haritaya gideceğim demedim mi? Hangisiydi? Bu muydu? 6 saniye. Oradan buraya kadar. Oo, wow. Girdik. Arkadaşlar şu uçakta da birazcık sıkıntı gibi bir şey var. Onu da halledeceğim. Hayır video bozdun beni. Bekle. Geldim. Arkadaşlar bekleyin. Ben gene geri döndüm ya. Eksi değil, ben şunu atacağım. Heh. Kötü mü? Hayır ya. Tam bu değil. Şu buğdayı atacağım mesela. Sil bunu. Evet, alan açılsın. Ben ne yapıyorum? Burada öyle bir insan Aa, buldum, buldum. Kazma kazma kazma. Kazma. Yaratmak istiyorum. Arkadaşlar video izleyip. Evet arkadaşlar yarattım.
Bir şey atmalıyım. O plaklar olmaz. Bu tahta. Evet, eminim. Şimdi arkadaşlar kazmaya çok gerek var. Orada bir tane gizli geçit buldum. Yani mızrağım da var. Evet arkadaşlar. Bu neydi şimdi acaba? Bu ne? Ne yaptım ben? Dur envanterimi boşaltayım. Bu ne? Ya. Bu ne? Bu ne? Oba. Baby. Ne yapacağım? Tabanca daha iyi. Buradan geliştirme yapabilir miyiz? Geliştirmek için stresi. Ay, şarjım da bitti. Harun beni çağırıyor. Bu video devam edeceğim. Nasıl ya envanter bu? Neyse arkadaşlar. Haritaya dönelim. Evet. Burada ne vardı ki burada? Burada neler var? Burada neler var? Deli oldum arkadaşlar. Bir oraya bir buraya gide gide. Gülü geldi. Hayır ya. Hızlandırmak 46. İki gidiş. Kaç dakika sürüyor? 10 bir saat. Oldu yani bir saat. Hızlandırmak istiyorum. Enerjimi fullledim. Abi 26 gitti, 25 altın gitti mi şimdi? Gitti yani 25 altın çuz. Ne? Ev var. Ses ol.
Ne bu? Balta. Envanterim dolu kardeş, dur. Envanter mi dolu? Lan geri. Ay, bir şeyim var bari. Bir işim. Bekler misin? Abi bekle yani. Kardeş olmuyor. Hadi. Ha, ne yapacağız? Televizyonda açık. Arkadaşlar, ben baltayı yapıp geleceğim. Ayağım lavandı. Tüm düşman içeri yağm. <gasps> Ne? İçeride düşman? What? İçeride düşman var. Tabancamı elime çektim zaten. Şimdi geçip baltamı elime alacağım. Silahıma sarıl. Buradan. Kullan, kullan. Susuzluğum gelmişti. Teşekkürler. Burada ne var? Yeni evim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun, alırım. What? Ne? What? Artık yeni Arkadaşlar. Yeni evimi hayırlı olsun alırım da.
Şu üst kat ne alaka abi? Nereden çıkılıyor üst kata? Oha yani. Adam yapmış. Silahım var, silahım var. Nasıl çıkacağım? Durun bekleyin. Yapacağım abim. Merdiven yapacağım. Dur dur dur. Geç şuraya. Mermiyi bırak. Ama yani birazcık garip değil mi? Bir yere geldin. Böyle bir şey buldun. Burada var da bir şey. Çık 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 çık, köpek balığı var. Tehlike altında. Sağlık kötüleşiyor. Çabuk diyor. Ne oluyor? Hızlı oluyor. Ne yapıyor? Hızlı can doluyor. Lütfen okey. Ben buraya bulacağım. What? Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Ve diğer bölüm 8 seviyeyim.